Bi Haber kanalından herkese merhaba. Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği tarafından, Ticaret Ahlakı ve Üreten Türkiye ve Dijitalleşme ana temalarıyla gerçekleştirilen dördüncü Uluslararası KOBİ Şurası, Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa yerleşkesinde başladı. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Kacır, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinde dünyanın ilk üç ülkesinden birisi olduğunu belirterek, havacılıkta çok daha tecrübeli ülkelerin önüne geçmeyi başardıklarını anlattı. Ukrayna ve Polonya gibi havacılıkta çok tecrübeli ülkelere İHA ihraç ettiklerini dile getiren Kacır, şimdi biliyorsunuz İngiltere, Türkiye'nin insansız hava araçlarıyla ilgileniyor. Onlarca ülke Türkiye'nin insansız hava aracını elde edebilmek için sıraya girdi. Şeklinde konuştu. Kacır, gelecek on yılda elektrikli araçların insanların hayatına çok daha fazla gireceğini, çevreye duyarlı teknolojilere çok daha fazla yatırım yapılacağını kaydederek, sürücüsüz araçların ve birbirleriyle haberleşen otomobillerin tüketicilerin hayatına gireceğini bildirdi. Mobiliteyi, yapay zekayı, beş G'yi ve sanayinin dijital dönüşümünü çok önemsediklerini ve bu alanlara özel önem gösterdiklerini kaydeden Kacır, geçen yıl salgının başında şirketleri bir araya getirerek ve yüz kişilik bir teknoloji takımı kurarak iki hafta gibi bir zamanda yoğun bakım cihazlarını ürettiklerini anlattı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.